Aynı merkeze hizmet ettiğini asla unutmayın. Onun için sizlerden istirham ediyorum, rica ediyorum. Lütfen aranızdaki bütün ayrılıkları, siyasi ayrılıkları, etnik ayrılıkları, farklı düşünceleri hepsini elinizin bir kenarıyla itin. Ne demiş Gazi? Mustafa Kemal Atatürk, söz konusu vatansa gerisi teferruattır.
Çakallara yol yok. Çakallara yol yok.
Biz bir arada olacağız, birlikte olacağız, iri olacağız ve diri olacağız. Biz meydanlarda bu mikrofonları herkese uzatıyoruz. Her türlü siyasi farklılıklarda olan insanlarımız, değişik siyasi partide mensup olan il başkanlarımıza, ilçe başkanlarımıza, belediye başkanlarımıza da çağrıda bulunuyoruz. Diyoruz ki bugün bu meydanlarda hiçbir siyasi parti yok. Sadece marşlarımız var. Bize ait olan, genlerimize ait olan marşlarımız var. Şanlı ay yıldızlı bayrağımız var. Siz de gelin, bizim aramıza katılın, hep beraber olalım. Artık siyasi görüşlerimizi 2019'daki seçimlere kadar gömelim, bir arada olalım, iri ve diri olalım. Ben bütün siyasi partinin liderlerine Muğla'dan defalarca seslendim, seslenmeye devam edeceğim. Sesim kısılıncaya kadar devam edeceğim. Diyeceğim ki arkadaşlar, bu mikrofonun sahibi yok, bu meydan hepimizin, bu kürsü hepimizin. Siz de gelin, bize hitap edin, sizi de saygıyla, sevgiyle dinleyelim, alkışlayalım. Ayrılıkları, gayrılıkları bir araya bırakalım ve bu vatan için, bu bayrak için çarpan kalpler olarak bir arada olalım. Hepinize tuttuğunuz bu kutsal nöbet için teşekkürler ediyorum. Saygılarımı sunuyorum. Allah yar ve yardımcınız olsun diyorum. Sağ olun.
Marmaris'e giriş var, çıkış yok.